Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ızgara tadında soya soslu fırında tavuk nasıl hazırlanır? Tavuk göğsü en güzel nasıl lezzetlendirilir? Kuru olmadan sulu sulu gayet lezzetli bir şekilde nasıl yaparız? Bu tarifi paylaşacağım. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifim için dört adet tavuk göğsüm var. Toplamda bir kilo iki yüz gram kadar tavuk göğsü. Hepsini güzelce paketlerinden çıkartıp yıkadıktan sonra üstüne çizikler atarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Tavuk göğüslerine herhangi bir inceltme işlemi yapmadım. Zaten yavan ve kuru bir et oluyor biliyorsunuz. O yüzden böyle sulu sulu kalsın, tam bir doyurucu et olsun diye sadece üzerine çizikler atarak derince bir kabın içerisine bütün tavuk göğüslerimi alıyorum. Tavuklarımı doğradıktan sonra kabımın içerisine alıp hemen üzerlerine üç yemek kaşığı soya sosu ilave ediyorum. Soya sosunu rahatlıkla marketlerde bulabilirsiniz. üç yemek kaşığı soya sosunu ilave ettikten sonra iki çay kaşığından biraz fazla böyle bir tepeleme tepeleme doldurdum. Kajun baharatı ilave ettim. Gerçekten çok yakışıyor. Aktarlarda ve büyük marketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Böyle patates ve özellikle tavuğa çok yakışan bir baharat. Kajun baharatını da ilave ettikten sonra ayrı bir kapta bir tepeleme yemek kaşığı mısır nişastasının içerisine yine bir yemek kaşığı soya sosu ve bir yemek kaşığı bal ilavesi yapıyorum. Damak zevkinize göre sarımsak ilavesi yapabilirsiniz. Çok yoğun sarımsak olmasın. Benim bir kilo tavuğum olduğu için, bir kilodan fazla tavuğum olduğu için iki diş kadar rendelenmiş sarımsak ilave ettim. Benim sosumun içerisinde kekik olduğu için ekstra kekik ilave etmedim. Dilerseniz bu esnada tavuğunuza kekik de ilave edebilirsiniz. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdım. Bakın pürüzsüz hale geldi. Şöyle tane tane duranlar içindeki sarımsaklar. Sarımsak e, yoğunluğunu seviyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz. Bu malzemeleri yarıya indirip daha az tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Güzelce bütün malzemeleri tavuk göğüslerimin üzerine doldurduktan sonra elimin yardımıyla her yerine güzelce değecek şekilde eşit oranda marinasyon işlemini gerçekleştiriyorum. Mutlaka tavuğun her yerine eşit oranda bütün malzemeler gelmeli. O yüzden böyle dikkatlice tek tek hepsini güzelce sosa bulayalım ve e, dilerseniz tavuk göğsü yağsız oluyor. Şöyle bir kontrol ettim. O yüzden bir miktar zeytinyağı ilave etmek istedim. Çok az da bir zeytinyağı ilave edeceğim birazdan. Biraz da o şekilde karıştırdıktan sonra kapak kapatıp buzluğa yollayacağım. Bir saat buzlukta donduktan sonra iyice malzemeler etin içine işledikten sonra artık fırınlama işlemine geçeceğiz.
Tavuk göğüsleri bir saattir buzlukta bekliyor. Ben hemen hızlıca tepsime sebzelerimi dizmekle başlıyorum. Böyle ilk önce mantarları doğrayacağım. Mantarları ortadan ikiye böleceğim. Sap kısımlarını almadım. Her yerinden faydalanmak istiyorum. İri iri doğrayıp hepsini tepsiye diziyorum. Küçük küçük doğramayalım ki ısıya maruz kaldığında mantarlarda küçülme olmasın, yok olmasınlar. Çatala güzelce gelsinler. Patateslerimi de iri iri doğruyorum. Ee, patates miktarı, mantar miktarı, içinde altına koyacağınız bütün sebzelere siz karar vereceksiniz. Ben iki adet büyük boy, bir adet küçük boy patates doğradım. Yaklaşık bir kilo mantar doğradım. Mantarları yıkayıp dış kabuklarını mutlaka soydum. Bu hazırlıkları bu şekilde yaptıktan sonra süzgece koymuştum. Oralarla sizi oyalamak istemedim. Yeşil biberleri de hiç ortadan bölmeden kaybolmasınlar diye ikiye bölerek hepsini yine tepsime ilave ettim. Kapya biberlerimi mutlaka ben ortasındaki tohumları temizliyorum ve o şekilde ilave ediyorum. Çünkü suyunu da çok seviyor çocuklar. Ekmek banmayı çok seviyorlar. O yüzden çekirdek olsun istemedim içerilerinde. Sebzelerimin doğrama işlemi bitti. Üzerlerine yine kajun baharatı ilave ediyorum ve bir miktar da tuz ilavesi yapacağım. Damak zevkinize göre tuzla lezzetlendirebilirsiniz. Üzerinde olan etlerden çok fazla tuz almayacaklar. Çünkü soya sosunu tavuklar emdi bir miktar. O yüzden sebzelerimizin üzerine ben bir tatlı kaşığı kadar tuz gezdiriyorum. Ve biraz yine bir tatlı kaşığından biraz fazla zeytinyağı ilavesi yapıp güzelce bütün sebzelerimi elimle karıştırmaya başlıyorum. Ve bu esnada fırınımı en yüksek ayarında açıyorum ve fırınım ısınmaya başladı şimdiden. Mutlaka fırınınızı açın, güzelce ısınsınlar. Ben bütün sebzeleri karıştırdıktan sonra hemen tavuklarımı buzluktan çıkartıp sebzelerimin üzerine yerleştirmeye başlıyorum. Sebzelerimin üzerine domates sosu da gezdireceğim. Ee, eğer evinizde domates sosu yoksa, ki çoğu hanımımızın evinde böyle kışlık soslar olur, Ee, içerisine iki adet büyük boy domates ilavesi yapabilirsiniz. Daha lezzetli olacak, daha güzel bir bütünlük sağlayacaktır. Domates sosunu da ilave ettikten sonra ızgara telini fırınımın çıkartıp tepsimin üzerine oturtturuyorum ve tavuklarımı güzelce üzerine yerleştiriyorum. Tavuklarımı güzelce ızgaranın üzerine yerleştirirken dikkat ettiğim şeyler sebzelerin hepsinin tavuk suyundan nasiplenmesi, bir de kesmiş olduğum, o çentik atmış olduğum yerin üst tarafa gelmesi. İlk önce o tarafı mühürlendireceğim. Daha sonrasında alt tarafı mühür, mühürlendireceğim. Bu şekilde yaparsanız daha güzel sulanmasını, fazla suyunu hafif aşağı akıtmasını sağlarsınız ve çok güzel bir şekilde mühürlenir.
Tavukların kalan soslarını da böyle üzerlerinden gezdiriyorum ve fırınımı iki yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Neredeyse üç yüz derece güzelce ısıtmıştım. Fırınım iyice ısınacak ve mühürlenme işlemini böyle gerçekleştireceğim. Böyle taze kekik koydum ben tavuklarımın üzerine ve birer parça tereyağı ilave ettim. Soya sosu ve, e, tereyağı ayrı bir lezzet katıyor gerçekten. Soya sosuyla tereyağını mutlaka birleştirin bu noktada. Çok az ilave yapmanız yeterli. Böyle küçük küçük toplamda birer çay kaşığı ilavesi yapacağım. Çok az, e, ikiye bölüp bütün tavuklarımın üzerine değdirdikten sonra tavuklarımı fırına yollayacağım. Tavuklarımı fırına yolladıktan sonra mutlaka kontrollü olacağım. Buna dikkat edelim. Tavuklar böyle çok kurumasınlar. Güzelce mühürlendikten sonra alt üst edeceğiz. Buna dikkat edelim. Tavuklarım gayet güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kendilerini toparlamaya başladılar bile. Tavuk çok hızlı pişiyor. Tavuk göğsü özellikle daha hızlı pişiyor. O yüzden mühürlendiriyoruz ki hem suyunu kaybetmiyor, hem içi kuru olmuyor, hem de sert olmuyor. Tavuklarım bir tarafı gayet güzel bir şekilde mühürlendi. Şimdi alt üst edeceğim, çevireceğim onları ve alt tarafını da mühürlendirdikten sonra tavuklarımı sebzelerle buluşturacağım. Şöyle yakından da çekmek istedim. Bakın gayet güzel bir şekilde suyunu hapsetmesini sağladık. Çok az olacak şekilde alta su damlatacak. Onu göstermek istiyorum. Çok fazla böyle şakır şakır suyu damlamayacak. Bakın ağır ağır gayet güzel bir şekilde suyunu tavuklarımın üzerine damlattı. Güzelce, e, aromalandırdı. Bu tarafı da güzelce mühürlendikten sonra artık tavuklarımı çıkartıp sebzelerimin üzerine bırakıyorum. Suyunu güzelce hapseden ve güzelce mühürlenen tavuklarımı sebzelerimin üzerine bıraktıktan sonra iyice ıslatmış olduğum yanmaz kağıdı güzelce üstlerini kapatacak şekilde örtüyorum ve tekrar bir on beş dakika boyunca fırına yolluyorum. Fırın gücüne göre değişir. Mutlaka sebzelerinizi kontrol edin ama bir on on beş dakika boyunca sebzelerle de güzelce aromasını birleştirsin tavuklarımız. Bu işlemi mutlaka yapalım. Yanmaz kağıt hem, e, kurumasını engelleyecek tavuklarımızın hem sebzelerimizin hem de, e, güzelce kendi buharında bütün aromaların birbirine birleşmesini sağlayacak. Evet, on beş dakika boyunca tavuklarımız sebzelerle bütünleşti. Hemen üzerine açıyorum ve soğuması için bir kenara alıyorum. Ben soğumasını bile beklemeden başta sizlere zaten, e, video girişinde kıvamını göstermiştim. Sonunda da göstermek istiyorum. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.